Ürogenital sistem ve cinsiyet hormonları grubundan bir ilaç olan Tamprost, sıfır nokta dört miligramlık kapsüller halinde sunulmaktadır. İlacın isminde yer alan M R kısaltması, ilacın içindeki etken maddenin vücuda kontrollü olarak daha uzun süre etki ettiği anlamına gelmektedir. Tamprost'un etken maddesi tamsulosin hidroklorürdür. İlacın içeriğinde yer alan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak Tamprost kullanıcılarını bilgilendirmek amacıyla hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tamprost kapsül nedir, niçin kullanılır? Tamprost erkeklerde iyi huylu prostat büyümesine bağlı olarak ortaya çıkan idrar yolu şikayetlerini tedavi etmek için kullanılmaktadır. Tamprost kapsül idrar akışını kolaylaştırır, sık idrara çıkma hissini hafifletir ve gece ve gündüz idrar yapma zorluklarına çözüm sağlar. Tamprost kapsül nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Tamprost'un önerilen dozu günde bir kapsüldür. Kapsülü bütün olarak çiğnemeden ve ezmeden yutunuz. İlacın bütün olarak yutulması, ilacın uzatılmış salınım etkisini korur. İlaç aç karnına ve tercihen günün aynı saatinde alınmalıdır. Eğer ilacınızı almayı unuttuysanız, hatırladığınız anda ilacınızı alınız. Ancak bir sonraki doz zamanına yaklaştıysanız unuttuğunuz dozu atlayıp normal kullanım şekline devam ediniz. Tamprost'u kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar ise şunlardır. İlacın etken maddesine veya yardımcı maddelerden birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Tamprost genellikle altmış beş yaş üstü ve böbrek veya karaciğer yetmezliği olan hastalarda güvenle kullanılabilir. Ancak ağır karaciğer yetmezliği olan hastalarda kullanılmamalıdır. Ayağa kalkınca baygınlık hissi veren ortostatik hipertansiyon yaşıyorsanız, ağır karaciğer hastalığınız varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. İlacın ilk dozlarında baş dönmesi hissederseniz oturur veya uzanır pozisyona geçiniz. Nadir bir yan etki olarak uzun süreli ve ağrılı ereksiyon görülebilir. Böyle bir durumda hemen doktorunuza başvurunuz. Katarakt veya glokom ameliyatı planlanıyorsa doktorunuza Tamprost kullandığınızı mutlaka belirtiniz. Tamprost bazı ilaçlarla dikkatli kullanılmalıdır. Örneğin eritromisin, paroksetin ve terbinafin gibi ilaçların kullanımında dikkat gerektirir. Tamprost kapsül ketokonazol ile birlikte kullanılmamalıdır. Tamprost kapsülün kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. İlacın kullanımıyla yaygın olarak baş dönmesi ve boşalma bozuklukları görülebilir. Yaygın olmamakla birlikte baş ağrısı, çarpıntı, bulantı, döküntü, ani kan basıncı düşmesi gibi yan etkiler görülebilir.
Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımıyla alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.